Merhaba sevgilim. Yine sana seni anlatıyorum. Gittiğinden beri fotoğraflarına bakıp ağlamaklı geçiyor günlerim. Günlerim geçiyor ama özlemim, özlemin bir türlü geçmiyor. Önceden her anımı gözlerine bakarak geçirirdim. Ya şimdi gizli gizli bakmak çok canımı acıtıyor. Canım yanıyor, içim acıyor ama senin haberin yok tabii. Olsa da bir şey değişir mi bilmiyorum. Tam unuttum diyorum, gülüşün geliyor aklıma. Sonra sarılışın, öpüşün, meleğim deyişin. Gözlerim doluyor, yine ne oldu diye soruyorlar. Cevap veremiyorum. Sevgilim. Sadece susuyorum, daha çok ağlıyorum. Gitmemen gerekirdi. Ben seni böyle ölesiye severken gitmemen gerekirdi. Sol yanım acıyor işte, sol yanımda bir yerde kahkahaların sızlıyor gittiğinden beri. Ben, ben ben de değilim sanki. Aklım her an sende, her şeyin ezberimde. Gidişin diyorum, gidişin diyorum. Ölümün bana her gün yaklaştığını hissettiren gidişin. Ve gülüşün, özlemimin katlarcasına bana bakıp gülüşün. Öyle bir gittin ki elimdeki her şeyimi kaybetmiş gibiydim. Her şeyimi kaybetmiştim. İşte sen gitmiştin. Bak şimdi iyi dinle beni. İyi bak acılarıma. Neden gittin söylesene. Beni bırakıp giderken hiç mi için sızlamadı? Düşünemiyorum. Düşündükçe sanki aklımı kaybediyorum. İçimde senle sakladığım kendimi biraz daha kaybediyorum. Çok mu zordu biz olmak? Zor muydu gülüşünün sebebi olmak? Değildi işte. Sarılman yeterdi. Bana bakarak, bana bakarak gülüşün benim mutluluğumdu. Düşünebiliyor musun? Senin gülüşün benim mutluluğumdu. Şimdi kendi gözyaşlarıma, kendi gözyaşlarıma terk ettin beni. Kokun vazgeçilmez. En çok da kokunu özledim. Sana sarıldığımda boynunu öper gibi yapıp kokunu içime çekerdim. O an yaşamam gerektiğini bir kez daha anlardım. Onu bunu geçtim. Unutulur mu lan? Gözlerin sakın vazgeçme dercesine bana bakan gözlerin. Söyle şimdi, unutulur musun? Bu kalpte vazgeçer mi? Bu can senden vazgeçer mi? Gelmen gerek. Umutlarımı fazla tüketmedin mi?
Benden fazla gitmedin mi? Acın diyorum, dayanılması güç. Asıl canım yakan, ben seni böyle ölesiye özlerken senin bana inanmaman. Yanlış, yanlış bir şey için ayrılmak aklın alıyor mu? Sevgilim ben dayanamıyorum işte. Sol yanım diyorum, sol yanım sızlıyor. Söyle şimdi bana, daha ne kadar dayanmam gerek buna? Ben bağıra bağıra sevmiştim seni. Sen nasıl susa susa sildin beni? Öyle, öyle çok özlüyorum ki. Bazen hiç acım geçmeyecek gibi, hiç unutmayacakmışım gibi özlüyorum. Özledikçe canım acıyor. Özledikçe nefes alamıyorum. Özlemin nefes aldırmıyor bana. Oysa gelsen hepsi geçecek sanki. Gidişin canımı yaktı. Ama beni asıl üzen dönmeyecek olursan ne yaparım ben şimdi? Ne yazsam dokunur sana. En önemlisi de ben seni bu kadar çok severken bizi nasıl kaybettin bilmiyorum. Gün gelecek sen de geleceksin. Bekleyeceğim ve vazgeçmeyeceğim. Ben bu sevdaya ömrümü, canımı, sol yanımı verdim. Vazgeçmeyeceğim.